Ve bir e, nokta daha, ondan sonra bir soruyla bitireceğim. Arkadaş dedi ki kelime-i şehadet nedir? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu da uydurma. Bu da müşriklerin uydurduğu bir kelime-i şehadet. Ee, Kur'an'la hiçbir alakası yok. Kur'an'la çelişiyor birçok yerde. Ve işin ilginci, arkeolojik delillerdeki biz bunu iddia ettikten sonra Kur'an'a dayanarak bu ifadenin kelime-i tesniye, ikilemedir. Kelime-i tevhid değildir. Şehadet kelime-i tevhide tanıklık etmektir. La ilahe illallah kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah İsa Resulullah dersen bu kelime-i tesniyedir. İki ifadedir. İkileme ifadesidir. Çünkü bir Allah'ın ilahlığından söz ediyorsun, bir de onun yanında başkasından söz ediyorsun. Kelime Arapçada cümle demektir, ifade demektir. Burada iki ifade var. Kur'an'a göre kelime-i tevhid, birleme ifadesi ve kelime-i tevhidin şehadeti sürekli la ilahe illallah. yirmi dokuz ayette, yirmi dokuz yerde la ilahe illahu, la ilahe illallah diye geçer. yirmi dokuz yerde. Bir yerde bile ona Muhammed'i eklemez Allah. Allah unutkan değil. Allah'ı hakkıyla takdir ederseniz Allah'ın kelimelerine, kullanışına saygı gösterirsiniz.